Sinirlenmek için bir şeylerin bu. Bir alacağım yani. Arkadaşlar bugün öğretmenler günü. Bir saattir hocayı bekliyoruz. Hoca içeride ama öğrenci var. Burada olduğumuzu belli etmek için şöyle yapıyorum. Bir de aldık ya. Arkadaşlar biz bunları buraya bıraktık gidiyoruz. <laughs> Sen taklidini yapsana çiçekleri de görünce. Bugün e, vlog çekecektim ama sabah vlog çekmeyi unutmuşum. Şu an kantindeyiz ve kantin çok kalabalık. Böyle bir araba yaptık arkadaşlar. Bakın hemen böyle. Şu an bir şeylerini, bir şeylerini bozuyor olabilirim. Arkadaşlar o kadar stresli bir hafta ki Yasin'le tam iki kez yoluştuk. Detayları size daha sonra anlatırım. Şu an kantinde çok kalabalık. Ee, bizim fakülte kantinimizde çizgi izleyerek çöpleri toplayacak. Yani inşallah. Üstüne mukavvadan çöp kovası yapacağız arkadaşlar. Bizim burada test videosu çekmemiz gerekiyor. Saçlarım da böyle. Dün saçlarımı kestim.
Kesmenin yapacağı iş ne? Doldu mu sizde mesela? Kasa doldu. Sadece orada doldu yazacak. Bende de sadece yangın çıktı yazacak mesela.
Şu an kantin kalabalık olduğu için utanıyoruz.
Gel sigara içelim.
Semih utanmıyormuş.
Ben bilim adamıyım.
<laughs>
Tükrütük.
Ne rütü? <laughs>
<laughs> Çıkıyor bu.
Kanka işte bence şuradan dümdüz gitsin, sonra da şuradan dönsün bir.
O kadar.
Bu kadar.
Hı?
Dönmesin mi?
Geri de dönsün o zaman.
Oradan oradan da duvara döndürelim sağa doğru. Duvarda dursun. Ne dedin o şey?
Olur.
Tamam. Nerede duracak?
Belli bir yol çizecek. Mesela önüne geçtiğinde duracak. İnsan geçiyor ya.
Devam mı edecek insan geçtikten sonra?
Evet.
Peki duvarda durduğu zaman full
Bu arada yol olmayacak. Yani yolu biz belirleyeceğiz ya.
Tam buraya çevirelim, önden geçeriz.
Durduktan sonra kalk.
Tamam.
Sonra orayı.
Çünkü hepsini çekersiniz bu sefer de okumaz, boşa gider. Bozuk.
Geri gidiyor. Bir koda gel.
Şeyler geri dönüyor.
Sağ sol yanlış.
Tam tersi oldu.
Biliyorsunuz ki Semih çok yetkili bir kişi olduğu için.
Duruyor.
Evet.
Bu bunu harcamayalım la.
Bereket döner sponsoru.
Bu yolumuz.
Sponsorumuz çeksene.
Bereket döner.
Mecbur reklam yazacağız şimdi.
Hashtag işbirliği.
Şu şekilde bir şey açacağız buraya. Bak şuraya bastırınca ötüyor ya bu. Ağırlığı buradan alıyor ya.
He, sen sen şunu şunu yerleştireceksin.
Tabii ya oğlum da. Genişletmemiz lazım.
Yolu çekersek bunu da katlayabiliriz.
Döner yazıyor kanka.
Bu da var.
Yok olmadı alırız bir şey ya. Kırdı bir şey, çıt diye ses geldi.
Kaç tur kaplayacağım bunu? Ne oldu lan?
Bir şey yok kanka. Saçmalamayın.
Olmadı.
Saçmalamayın, bir şey yok.
Tornavida mı alıyor?
Onu açmayalım.
Motorun kalibrasyonu falan gitmiş hiç. Korkma lan ya. Oğlum dur şey şey. Yansın yansın ya.
Sen Yusuf Yusuf.
Biri gelecek buna beşlik şeyi uzaktan atmaya çalışacak kanka.
Aynen. Aynen.
Öldüreceğim o adamı oradan belirtiyorum. Çıksın videodan.
Oldu bu arada.
Kanka, de, kanka direkt çal şu an çalışıyor değil mi?
Oynama abim onunla.
Durun. Oğlum atma bir şey, dur ya. Arasını alacağız kanka. Onun ağırlığı var ya şu an.
Tamam kanka bir bakayım.
Al bunu.
Bir bak.
Lan bir bant.
Kaçta ötüyor bu? Onda mı?
Öyle on beş mi on mu öyle bir şeydi.
At bakayım içine.
Hayır, bu Yasin koduysa elli.
Dur. Dur dur.
Kanka.
Kanka içindekileri alsana, çok şey atma dur.
Bereket döner. İçinde döner döner. Bereket döner.
Kanka elli kilo çok fazla.
elli çok
Bence de.
Tek şeritli deneyeceğiz.
on diyeceğim ben.
Direkt.
İyi tamam o zaman kanka.
Öttü. Oğlum bak beni delirtmeyin ha.
Güreş işlemci tabanında çizgi izleyen yük taşıma aracı.
Ben elimi koydum, elimi koydum.
He.
Yeah. Manyak ya.
Arkadaşlar şimdi arabanın dışını kaplayacağız. Ha. Atla deneyeyim ya.
Arabayı bırakacağım diyorum, yetiş arabayı.
O açılmıyor galiba.
Bu ıslatabilir bu arada.
Kanka ama şöyle otursun, oturup rollenmen lazım. Gelirken oturacaksın, tamam mı?
Tamam ben rolleneceğim.
Ne?
Başlatın kanka. Bomba atıcı bir şey. Buzzer'a. Doldum diye bağırtalım mı? <laughs> Doldum diye.
Senin sesini kullanacaksak olur.
Ben kabul ediyorum. Telif haklarım verin.
Tamam.
Ya da şey çaldıralım. Neden adı?
Doldum doldum doldum.
Duman.
Doldum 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 doldum, her gelene patladı.
Dı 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 dı.
Evet, şu an kantindeyiz. İtsene ayağınla.
Kanka hızını yükseltmemiz lazım.
Şimdi yeniden deniyoruz arkadaşlar. Denek olarak Semih'i koyduk.
Şerit şeritten çıkacak mı? Ben bu senaryoyu çok yaşadım.
Durduracağım ki.
<laughs>
Durduracağım ki. Hadi bismillah. Yapabilirsin oğlum. Şöyle. Basketçi.
Çok komik Semih nereye? Bayağı da çöp alıyor bence.
Doldu.
Doldum doldum.
Al bir tane.
İşte dışını böyle kaplamaya çalıştım. Yeterince kötü oldu bence. Yasin devam ediyor. Tamam işte ya, böyle olsun son hali. Tamam kanka, sen istersen
Bir tane yumruk atsam şunu ne yaparsınız?
Sen ağzını burnunu kırarım.
tatlı duruyor aslında lan. Şu an yeterince açım, o yüzden sinirlenmek için bir sürü bahanem var.
Ben kaçıyorum. Bence arttırma kanka. Yapıyor zaten.
Tamam ama şu an video çekmem
Konuş artık.
gerekiyor ya.
Evet gördüm.
Ya burada takılıyorsa burada durduralım. Sadece burada takıldı sanki. Bence burası yamuk. Kanka. Ben bunları editte yapacağım zaten. Sen bas istersen tuşuna. <laughs> Kanka hiç güzel çekemedim. Evet arkadaşlar, ben yemek yedim, sakinim ama aç olduğum için mamiyi yoldum. İşte.
Ben mankenim bugün.
Şimdi Semih'i manken olarak kullanacağız. E, projemizin videosunu çekerken Semih çöp atacak içine böyle. Bir şeyler yapıyor. Aynen. Ama bozuldu bozuldu. <laughs> Hala rolleniyor. Kanka bu ilk çalıştığında böyle çalışmıyordu bak Yasin.
Çok iyi. Basacağım mı bunu sadece?
Bas kanka.
Lan şunu koy, yağ koy, yağ yağ.
Ya bok gibi oldu ya.
Doldum doldum.
Çöp alıyormuş gibi yap içinden, tekli içine doğru.
Doldum doldum. Doldum doldum.
Arkadaşlar günaydın. Ya ben ya stresten ağladım arkadaşlar. Gerçekten ağladım. Bu Yasin'in yüzünden bu dönem boyunca o kadar stresli geçti ki tüm günlerim. Çok kötü. Şu sunumu bir atlatsaydık ya.
Bu arada.
Evet arkadaşlar, kantinde e, Alp'in masasına çöktüm ve ona birazcık dertlerimi anlattım. Ağlamak için kendimi zor tutuyorum. Yani makyajım bozulmasa ağlayacağım değil mi Alp?
Evet, ben de ağlamamak için zor, çok zor tutuyorum kendimi. Bak peçetem bile burada.
Neyse şimdi yapacağım. Alp de beni dinlemek zorunda. Stresimi Alp'ten atacağım. Arkadaşlar kırtasiyedeyiz. Son bir saat falan kaldı. Ben ağlayacağım. Bakın gerçekten ağlamak istiyorum ya. Ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. Ciddiyle ağlayacağım yani.
Aynı şekilde engel algılandığında da araçlı sistem devreye giriyor. Projemizde de H X yedi yüz on bir ağırlık sensörü üzerinden tetiklenen harici kesme mekanizması. Belirlenen ağırlığın üzerine ulaştığında kesme mekanizması devreye giriyor ve sistem durduruluyor. Arkadaşlar, sunumdan çıktım ve Bengi'nin doğum gününü kutlayacaktık. Ben de o yüzden çıktı almaya gittim. Aslı'nın bana attığı fotoğrafa bakın ya. Adamla bakıştı. Arkadaşlar bakın, burada geldim. Kandil simidi verdiler ya. Bugünkü yediğim ilk şey bakın bu. Stresten yemek yemeyi unuttum. Kandiliniz mübarek olsun.